Ayşegül, İçeriden bir haber var mı? Niçin oradasın? Sana dönmüşken önce bunu bir kez daha bize izah et ve bir gelişme var mı? Bunu söyle isterim.
Sabah saatlerinde önce Nizamettin Bey'in avukatlarıyla görüştük. Onlar avukatlar Sayın Başsavcımızın talimatıyla babayı İstanbul'dan Van'a çağırdılar İlkay Hanım. Avukatlarıyla sabah görüşme sağladıktan sonra saat 11 gibi başsavcımızın yanına girdi aile ve orada size de söylediğim gibi Nizamettin Bey'in feryatları önce duyuldu. Ve saat 2'de babaya bütün kamera kayıtlarının, okulda ve yurtta olan bütün kamera kayıtlarının öğlen saat 2'de izletileceği haberini aldık. Rojin'in kıyafetleri henüz teslim edildi mi edilmedi mi bilmiyoruz. Fakat edilmediğine dair bir bilgi aldık. Bununla ilgili bir talepte bulunulması söylendi. Ama babanın burada Rojin'in kıyafetlerini alması da çok yüksek ihtimal. Birazdan çıkarlar diye düşünüyoruz. Çünkü şu an öğle arasındalar. Fakat baba hala avukatlarla beraber içeride bir görüşme sağlıyor.
Evet.
Eşi Aygül Hanım da yanında, avukatları da yanında ve kardeşi, Rojin'in kardeşleri, abisi de burada.
Şimdi 3 saat boyunca başsavcının yanında olacak olmasından, sürenin bu kadar uzun olmasından 2'de de görüntüleri izleyeceğini biliyoruz. Burada altını çizdik iki uzmanımla beraber. Ya otopsi raporu çıktı. Telefon kayıtları çıktı. Önemli bir bilgi, bulgu, bir şey var. Aileye sorulması istenen ya şüphe ve şüpheliler var içeride, bilmiyoruz şu anda.
Bir şeyleri teyit ettirmek için oraya çağırmışlar gibi duruyor ya da bir şeyleri anlatmak için.
Ama şöyle bir durum da var Selma Hocam.
Çok önemli bir gelişme olduğu kesin sadece. Buyurun Orhan Bey.
Selma Hocam şu da olabilir. Ben onu öyle değerlendiriyorum. O kadar önemli bir şey var ki öğle arasını bile şey yapmıyorlar. Bakın hala adliyenin içerisindeler. Başsavcımız, savcımız hala onlar çıkmadılar. O kadar önemli ki bu, hani öğle istirahatine dahi ayrılmıyorlar bence.
Öğle iznine bile çıkılmıyor ve en az 3 saat süreceği içerideki görüşme en başından belli. Bunu biliyoruz şu anda. Ayşegül, sana bir sorum daha var. İçeriden bir gelişme gelir gelmez bizimle paylaşacaksın. Orada bekliyorsun. Sana bütün bu görüntüler ya da görüntülerin bir kısmı daha izletildi. En önemlisi de marketten sonraki görüntü. Ki Orhan Bey en başından beri diyor ki bakın marketin önü çok önemli. Niye marketin önü önemli?
Çok önemli. Çünkü orada kayboluyor. Orada irtibat tamamen bitiyor.
Orada kayboluyor. Aslında şu an anlıyoruz, orada gerçekten belki hiçbir görüntü yok.
İki kilit var diyorum. Her zaman söyledim. İki kilit. Birisi oda arkadaşı, birincisi. İkincisi marketten sonrası. Her şey orada bitiyor çünkü. Markete giriyorum derken görüşmeyi bitiriyor. Bir daha kızımızdan haber yok. Ne oldu belli değil.
Şimdi o da arkadaşıyla da ilgili öyle önemli bir bilgi var ki Ayşegül teyidini alacak onun. Doğrulatmaya çalışıyor. Doğrulatır doğrulatmaz da bize çok şaşıracağımız bir şey söyleyebilir. O da arkadaşıyla da ilgili. Sanki bugün Rabbim bilmiyorum. Neyse inşallah tam bir çözülmeye gidelim bugün.
Şeyler çözülmeye başlıyor.
Ayşegül, görüntülerin marketten sonrasını izledin. Oradaki Rojin miydi değil miydi? Şu anda endişemiz bu. Her şeyi değiştirecek. Çünkü belki de Rojin bakın hiç o kayalıklara gitmedi.
Gitmedi.
Hiç gitmedi.
Evet. Belki de hiç.
Ne olduysa marketin orada oldu. Olayın seyri değiştirilmek istendi. Bilmiyoruz şu anda ama soruyoruz. Ayşegül, görüntülerin marketten sonrasında bir aksıyor muydu o görüntü? Hatırlayabiliyor musun? Şu an elimizde ne var? Aksayan bir başkası ve ayağında beyaz terlik var. Aksıyor muydu? Ayağındaki terliklere dikkat edebildin mi? Ne söylersin bize?
İlkay Hanım şöyle, Rojin'in kamera kayıtlarına baktığım zaman ve cenazesinin bulunduğu zaman dikkatimi çeken eşofmanının hemen yan tarafında kırmızı bir şerit var. Ve az önce verdiğimiz kamera görüntüsünde de marketin önündeki hanımefendinin ayağında beyaz bir terlik var. Ama Rojin'in tüm gün ayağında bulunan aslında sarı, fosforlu sarı diyebileceğimiz bir renkte terlik var. Ve babanın da dediği gibi Rojin aksak bir şekilde yürümüyor. Kamera kayıtlarında normal adımlar atıyor. Yani bir ayağında bir aksaklık yok aslında. Babanın dediği gibi hani bu kızın ayağında aksaklık var, bu benim kızım değil diyor. Aslında baba doğru söylüyor. Rojin'in hareketlerine attığı adıma benzemiyor. Bizim izlediğimiz kamera kayıtlarında yani bir aksaklık olsa bizim de dikkatimizi çekerdi ama dediğim gibi az önceki kamera kaydında hanımefendinin ayağında bir aksaklık var ve beyaz terlik var. Oysa ki Rojin'in sadece sarı, fosforlu diyebileceğimiz bir renkte terlik var. Yani Rojin'in olmaması aslında bir ihtimal.
Bir ihtimal tabii algıda seçicilik diye bir şey var. Biz de burada günlerce hiç şüphe duymadık. Baba bir saniye ya, bu benim kızım değil İlkay Hanım dediğinde bile bakın bunu söyledi. Baktık, görebildik mi?
Evet.
Gördünüz mü Orhan Bey?
Göremedim.
Yani şimdi dikkatli bakın.
Göremedik.
Hayır, o zaman göremedik. Açıkçası söylemek.
Görülebilecek bir şey değil. Onun için Ayşegül, tabii şimdi izlesen bambaşka bir farkındalıkla izleyip emin olacaksın. Çok normal şu an görmüş olduğum bir görüntüyüz. Bize burada baba söylediği halde, uyardığı halde, bu kızımın yürümesi değil dediği halde anlayamadık. Ama çok önemli. Keşke o görüntüleri bir daha görme imkanın olsa Ayşegül. Olabilir mi öyle bir imkanın?
Marketten sonrası için.
Biz tekrardan bunun kendileriyle konuşur. Kendileriyle konuşup tekrardan bir izin isteriz. İzlediğimiz anda zaten aynı dakika size bilgi verir. Yayınlarımızda da bunları aktarırız İlkay Hanım.
İşte benim muhabirim. Günlerdir orada, 2 gün diye gitti, 2 haftadır orada, daha da gelmeyeceğiz sonucu bulana kadar, alana kadar.
İlkay Hanım.
Buyurun Orhan Bey.
İlkay Hanım, şunu sormak istiyorum Ayşegül'e, hatta soralım. Burada yürüyor ya bu kız. Yani kim olduğunu bilmiyoruz şu anda. Bu yürüdüğü yol, istikameti nereye doğru?
Evet.
Bu yolda yürürken kız ne tarafa doğru gidiyor aslında? Acaba orayı tanıyabiliyor mu?
Ayşegül'e soralım. Biliyor musun Ayşegül?
Markete giden yol mudur orası mesela?
Evet yani.
Şimdi bu aksayarak yürüdüğünden tabii sen yayını izleyemiyor şu anda Ayşegül tabii.
Ha, izleyemiyor, evet. Ama önceki görüntüyü biliyordur.
Ama görüntüyü biliyorsan, aklındaysa diye soruyorum. Hani aksayan kişinin yürüyüşü var ya, sana attık gündüzde bunu. Sonrasındaki görüntülerde bu aksama var mıydı, hatırlayabiliyor musun diye. O yol nereye gidiyor Ayşegül? O kayalıklara doğru giden yol mu, biliyor musun bunu?
Yoksa market.
Marketten önce mi sonra mı kayalıklara gittiği yol mu?
Aslında İlkay Hanım şöyle bir durum var. Marketin önünden sahile giden 3'ten fazla bir yol var. Ve Rojin'in kullanmış olduğu, yani o yolu takip etmiş olduğu yol aslında çok kameralarda izlediğimiz için söylüyorum. Çok bilindik bir yol değil, ara sokaklara dönüyor. Fakat az önceki kamera kaydında yürüyen hanımefendi tabii bir dönüyor ama hangi yola gittiğini göremiyoruz biz de. Yani o yol Rojin'in takip ettiği yol mu orası mı, onu biz de çözemiyoruz yani.
Tamam, detaylı bunları bir kez daha bakmanızı rica ediyorum. Yani sen bunu yapacaksın, ben biliyorum. Belki baba içeriden öyle bir sonuçta çıkacak ki bu arada. Belki bunların hepsi bitecek, sonuç ortada olacak.
Evet inşallah.
Hiç bilmiyoruz. Sadece şunu biliyoruz. Nizamettin Bey, eşi, oğlu, avukatları, kardeşi şu anda Van Başsavcısının yanındalar. Saat 11'de Sayın Başsavcı ile görüşmek üzere bir araya geldiler. 3 saat sürecek içeride işleri en azından biliyoruz. Çünkü denmiş ki aileye saat 2'de de bütün kayıtları göstereceğiz. Belki sadece göstermek değil, orada teyitleşme sorular da
Evet.
Tabii tabii, teşhis ettirecek.
olacak. Biz bugün yayında gösterdiğimizi belki onlar çoktan fark ettiler.
Tabii tabii.
Bu kişi Rojin değil. Bakın bu görüntülerdeki çok önemli detay şu. Belki Rojin hiç kayalıklara gitmedi.
Belki şu yoldan da hiç geçmedi.
O zaman kek, su, telefon o sahilde ne işi var? Biri başına bir iş mi getirdi, önceden planlandı mı? Hepsi bugün inşallah ortaya çıksın. Ne çıkacak içeriden merak ediyoruz. Ayşegül şu anda Van Adliyesinde başsavcının yanında da Rojin'in ailesi var. Buyur Selma'cığım, bir şey söyleyeceksin.
Belki o yoldan hiç geçmemiş de olabilir yani.
Ne olduysa marketin önünde oldu belki.
Evet, ondan sonrası yok.
Marketin önünde biz son görüyoruz aslında Rojin'i.
Ayşegül'ün söylediğine dikkat ederseniz diyor ki tercih edilen bir yol değil, daha ıssız bir yoldan gitmeyi tercih ediyor ara sokaklardan diyor.
Ve o çocuk oraları bilmiyor.
Acaba oraya çağrıldı mı?
Daha önce sahile inmemiş.
Yani
3 gündür orada. Bunları da biliyoruz.
3 gündür ya. 3 gündür ne kadar keşfedebilirsiniz bir yeri?
Baba içeride feryat ediyor peki ya. Oraya da takıldı kafam.
Ben de.
Bana yardım edin Ayşegül. Oradasın değil mi? Tekrar tekrar aynı şeyleri soruyorum ama bakın buradaki tek bir ifade bile ne kadar önemli. Baba bize şurada laf arasında o benim kızım değil dedi bu görüntü için. Ne kadar önemli tekrar tekrar etmek, aynı şeyleri konuşmak. Bugün bunun ispatını görüyoruz. Peki bundan eminiz. Şundan emin miyiz Orhan Bey? Bir Rojin var görüntülerde, bir de bir başkası var der miyiz?
Bir başkası var, evet. Der diyebiliriz, doğru. Çünkü o artık çok dikkatli incelerseniz ki o bizim arkadaşımız çok dikkatli incelemiş ve doğru da yapmış. Biz de aynı şekilde yönetmenimizle birlikte yavaşlatarak izlediğimizde akşam bunun farkına vardık. Yani gerçekten de farklı insanlar.
Sizi arayıp duruma dikkat edin diyen adli tıpçı profesörümüze de teşekkür ediyorum. Bakın ne kadar önemli bir telefon, bir bilgi. Hep söylüyorum. Her birimiz bir yere kadar ama hep beraber çok güçlüyüz gerçekten. Çok güçlüyüz.